Evet canlarım, ciğerlerim. Evet canlar. Transporter T5 arkadaşlar. Parçalar boyanmaya başladı. Usta hazırladı. Görüyor musun? İyi yavrum. İyi ya. Evet. Arabaya sıkla bari. Bak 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 bak, çamurları boyayın. Sakin. Sakin usta. Tamam, anladık sen. Ha, hadi bakayım. Ah yavrum benim be. Bizim usta çıldırdı. Ha yavrum. Suyundan da koy yavrum. Ha, yavrum ben. Evet, gelelim tampona. Tampona bak. Ey yavrum. Bunu basanın, bunu ya arkadaş, bu arabaya takılı mı bu ya? Nasıl bir mantıklı bu, anlamıyorum. Usta nefes alma ya. Ey yavrum. 61kaportaci61, takip edin bizi. Haydi seviyoruz sizi. Yapıştır. Ay yavrum ben ustaya bak. Oğlum bastırma lan, arabaya çık lan. Atarsın. Evet, usta şimdi içini boyuyor. Salla sana mendilini. Ağızlarını boyuyor bak bak. Bir sol diyor, bir sağ diyor, bir sağ kuruşu, bir sol kuruşu. Yapıştır. Takipte kalın bizi. Haydi arkadaşlar, haydi dayan. Abone olun kanalımıza, kanalı destekleyin. Haydi. Evet yavrum benim be. Sen bu işi doğayan işte, doğayan, doğayan mı, doğayan mı? Bir şey diyor ya. Evet arkadaşlar, oh, takipte kalın. Bizi seviyoruz. Size de bakayım.